Büyük Tasfiye, 18 Ocak şafağında Türk devlet aklı ve Kızıl Kurt'un pençesi. Bugün günlerden 18 Ocak 2026, Orta Doğu'nun kanla yıkanmış topraklarında kimsenin hayal bile edemeyeceği, en kıvrak zekalı stratejistlerin bile olmaz dediği bir gün yaşıyoruz. Suriye Cumhurbaşkanı Ahmed Şara'nın Şam'dan dünyaya duyurduğu o bildiri sadece bir ateşkes ilanı değil, Sykes-Picot düzeninin tabutuna çakılan son çividir. Peki ne oldu da Suriye hükümetiyle yıllardır devlet içinde devlet gibi davranan YPG, SDG bir gecede tam entegrasyon kararı aldı? Neden ABD takdir ediyoruz demek zorunda kaldı? Ve hepsinden önemlisi, Türkiye tek bir kurşun atmadan nasıl oldu da güney sınırındaki terör devletçiği hayalini yerle bir etti? Şimdi dikkatli dinleyin. Çünkü bugün anlatacaklarım ana akım medyanın manşetlerinde bulamayacağınız, sadece devletin mahrem odalarında konuşulan o büyük resmin ta kendisidir. Erdoğan'ın tilki siyaseti ve sabrın zaferi. Recep Tayyip Erdoğan'ın dış politikada uyguladığı ve Batılıların Strategic Patience dediği, bizim ise kadim Türk geleneğinden bildiğimiz o tilki siyaseti bugün meyvelerini vermiştir. Tilki doğada kurnazlığıyla bilinir ama onun asıl gücü sabrındadır. Avının en zayıf anını kollar, rakiplerini birbirine kırdırır ve sonunda kimsenin beklemediği o öldürücü darbeyi indirir. Erdoğan 2024'ün 8 Aralık tarihinde başlayan o yeni dönem sürecini bir satranç ustası gibi yönetti. Sahada askeri baskı hiçbir zaman eksik etmedi. Ancak masada Suriye'nin toprak bütünlüğü kavramını bir kalkan gibi kullandı. Batılı güçler Türkiye Suriye'yi işgal edecek diye beklerken Erdoğan Suriye Suriyelilerindir diyerek Şam'ı meşru muhatap haline getirdi. İşte tilki siyaseti burada devreye girdi. Terör örgütünü bizzat onun düşmanı olan Şam yönetimiyle anlaşmaya zorladı. Anlaşmanın birinci maddesinde yer alan SDG askeri unsurlarının Fırat'ın doğusuna çekilmesi şartı aslında Türkiye'nin yıllardır savunduğu güvenli bölge planının bir mermi bile atmadan bizzat Şam ve SDG eliyle tescil edilmesidir. Erdoğan düşmanını düşmanına tasfiye ettirmiş, Türkiye'nin güvenliğini uluslararası hukukun bir parçası haline getirmiştir. Neden Kızıl Kurt, Hakan Fidan ve Çin'in gizli kodları? Dünya diplomasi koridorlarında sessiz güç olarak tanımlanan Hakan Fidan ismi geçtiğinde özellikle Asya'nın dev gücü Çin'de akan sular duruyor. Çinli istihbarat analistlerinin Fidan için kullandığı Kızıl Kurt tabiri bugün Orta Doğu'da yaşananları anlamak için en kritik anahtardır. Bozkır kültüründe kurt, uykusunda bile dünyayı izleyen, toplumu için en büyük fedakarlığı kimse duymadan yapan ve düşmanını kendi sahasında mağlup eden bir güçtür. Kızıl ise devletin en mahrem, en koruyucu ve en ateşli merkezinden gelmesine bir atıftır.
Çin, Hakan Fidan'ın Kuşak ve Yol Projesi'nin tam kalbinde yer alan bu coğrafyayı Batı'nın kaos planlarından nasıl temizlediğini hayretle izledi. Hakan Fidan bölgedeki Arap aşiretlerini Ukaydat, Bekkara, Şaytat öyle bir sessizlikle mobilize etti ki YPG, SDG gibi yapay yapılar bölgenin kadim damarı karşısında tutunamadı. Rakka ve Tabka'da bugün yaşanan halk ayaklanması Kızıl Kurt'un sahadaki görünmez pençesinin bir sonucudur. Hakan Fidan istihbaratçı kimliğini diplomatik bir dehayla birleştirerek bölgedeki aşiretleri vatanseverlik ve devlet otoritesi paydasında buluşturdu. Bugün anlaşmanın 12. maddesindeki yabancı PKK mensuplarının sınır dışı edilmesi şartı Fidan'ın bölgesel sahiplenme doktrininin en büyük zaferidir. Çin'in Kızıl Kurdu bölgedeki yabancı mikropları tek bir hamleyle denklemin dışına itmiştir. 13 maddelik intihar protokolü analiz. Sana Ajansı tarafından duyurulan bu protokol aslında bir terör örgütünün tasfiye belgesidir. Gelin haberdeki bu maddelerin ne anlama geldiğini devlet aklıyla okuyalım. 1. Ekonomik çöküş. Madde 4. Petrol ve doğalgaz sahalarının devlete devri. Bu örgütün yıllık milyarlarca dolarlık uyuşturucu ve kaçakçılık gelirinin bir gecede kesilmesidir. Parası kesilen bir yapının ayakta kalması imkansızdır. 2. Askeri ve idari erime. Madde 2 ve 5. Rakka ve Deyrizor'un idari ve askeri açıdan Şam'a devri. Bu sözde Rojava hayalinin kalbine saplanan bir hançerdir. Güvenlik soruşturmalı entegrasyon ise elebaşı kadrosunun ayıklanıp hapse atılacağı, sadece alt tabakanın ordu içinde eritileceği bir elek mekanizmasıdır. 3. İdeolojik yıkım. Madde 8. Kobani, Aynel Arap gibi sembol bir yerden ağır silahların kaldırılması, örgüt için efsane olan yerler artık sadece yerel polis birimlerine indirgenmiştir. 4. ABD'nin bahanelerinin bitirilmesi. Madde 9. IŞİD tutuklularının Şam'a devri. Artık Batı IŞİD ile biz mücadele ediyoruz diyerek terör örgütüne tırlarla silah gönderemeyecek. Muhatap artık resmi Suriye devletidir. Rakka ve Tabka, heykellerin yıkılışı ve sosyolojik deprem. Haber metinlerinde geçen halkın heykelleri yıkması ve tekbirlerle kutlama yapması sadece bir sevinç gösterisi değildir. Bu bir sosyoloji devrimidir. Yıllarca Batı'nın demokrasi avarisi olarak pazarladığı YPG, SDG'nin sahada halka uyguladığı zulüm, açlık ve uyuşturucu, kaynak yerel halkın ifadeleri artık gizlenemez hale gelmiştir. Suriye İçişleri Bakanlığı Sözcüsü Nurettin Elbaba'nın durum son derece iyi ve Suriye ordusu görevini en iyi şekilde yerine getirdi açıklaması, Türk devletinin güvenli bölge vizyonunun bir yansımasıdır. Halk özgürlük maskesi takanların değil, devletin ve istikrarın yanında saf tutmuştur.
Tabka'da yıkılan o heykeller aslında küresel güçlerin Orta Doğu'ya giydirmeye çalıştığı o yapay kimliğin parçalanmasıdır. Türkiye bu sosyolojik depremi yıllar öncesinden öngörmüş ve bölgedeki aşiretleri bu kurtuluş gününe hazırlamıştır. İsrail-İran dengesi, paramparça olan vekaletler savaşı. İşte analistlerin en çok kör kaldığı nokta. Bu anlaşma İsrail ve İran'ın bölgedeki tüm hesaplarını alt üst etmiştir. 1. İran'ın Şii hilaline Türk seti. İran, Suriye'deki kaosu kullanarak Tahran'dan Beyrut'a uzanan bir lojistik koridor kurmuştu. Ancak Türkiye ve Suriye'nin bu tam entegrasyon anlaşmasıyla bölgedeki tüm milis güçlerin ve kontrol dışı yapıların tasfiyesi gündeme gelmiştir. Anlaşmanın dördüncü maddesiyle sınır kapılarının düzenli orduya geçmesi, İran'ın Suriye üzerindeki ekonomik ve askeri nüfuz alanını daraltacaktır. Ankara, Suriye'yi merkezi bir devlet olarak ayağa kaldırarak İran'ın boşlukları milislerle doldurma siyasetine set çekmiştir. 2. İsrail'in güvenlik labirenti. İsrail sınırında bir PKK-YPG devletçiğinin varlığını İran'a karşı bir tampon bölge olarak sessizce destekliyordu. Suriye'nin kuzeyindeki istikrarsızlık, İsrail'in Suriye hava sahasında dilediği gibi at koşturmasına olanak sağlıyordu. Ancak bugün imzalanan bu anlaşma ve Türkiye'nin garantör ağırlığı İsrail'in kontrollü kaos planını bitirmiştir. Birleşmiş bir Suriye, İsrail için çok daha öngörülebilir ama bir o kadar da zorlu bir komşu demektir. İsrail artık karşısında darmadağın bir aşiretler toplamı değil, Türkiye destekli merkezi bir otorite bulacak. Bu da İsrail'in bölgedeki yayılmacı güvenliğini derinden sarsacaktır. ABD'nin sessiz geri çekilişi ve Barrack itirafı. ABD'li yetkili Barrack'ın X platformu üzerinden yaptığı bu bir dönüm noktasıdır. Tarafları takdir ediyoruz açıklaması aslında diplomatik bir mağlubiyet belgesidir. Washington 10 milyarlarca dolar harcadığı vekil projesinin Türkiye'nin kararlılığı ve tilki siyaseti karşısında iflas ettiğini görmüştür. Analistlerin ıskaladığı en büyük detay şudur. ABD Türkiye ile doğrudan bir çatışmayı göze alamadığı için vekilini bizzat asıl sahibine, Şam'a teslim ederek aradan çekilme yolunu seçmiştir. Barrack'ın Birleşmiş Suriye vurgusu, ABD'nin 20 yıldır sürdürdüğü parçalayıcı politikanın Türk devleti tarafından çöpe atıldığının resmi itirafıdır. Türk diplomasisi müttefikiyle savaşmadan müttefikinin planını etkisiz hale getirmiştir. 13. maddede geçen ABD ile koordinasyon ifadesi ise ABD'nin bölgeden onurlu bir çıkış yapması için Ankara tarafından açılmış bir nezaket kapısıdır. Türkiye'nin yeni rolü ve mülteci sorununun çözümü.
Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklama, Türkiye'nin artık sadece bir komşu değil, bir oyun kurucu konumuna yükseldiğini gösteriyor. Türkiye, Suriye hükümetinin terörle mücadele ve yeniden inşa çabalarını desteklemeye devam edecektir. Bu cümle, Ankara'nın artık Suriye'nin iç işleyişinde meşru bir yönlendirici olduğunun kanıtıdır. Anlaşmanın 14. maddesi olan Afrin ve Şeyh Maksud sakinlerinin dönüşü, Türkiye'deki milyonlarca sığınmacının güvenli ve onurlu bir şekilde vatanlarına dönmesi için gereken hukuki ve fiziki altyapının tamamlandığını göstermektedir. 2026 yılı itibarıyla Türkiye, sınır güvenliğini diplomasi ve istihbarat oyunlarıyla tahkim ederek mülteci sorununu kaynağında çözme aşamasına gelmiştir. Bu, Türkiye'nin hem sınır güvenliğini hem de iç huzurunu garanti altına alan devasa bir hamledir. Ahmed Şara ve 2026 kararnameleri, yeni bir şafak. Suriye'de bugün Ahmed Şara liderliğinde esen değişim rüzgarları 2026 tarihli 13 sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile somutlaşmıştır. Kürtlerin kültürel haklarının tanınması ve vatansız kişilere kimlik verilmesi, Türkiye'nin başından beri savunduğu kapsayıcı ve adil yönetim anlayışının bir ürünüdür. Türkiye, Suriye'yi birleştirirken sadece askeri bir zafer kazanmamış, aynı zamanda bölge halklarını birbirine bağlayacak bir adalet mimarisi inşa etmiştir. Bu kararnameler PKK ideolojisinin halkın haklarını savunuyoruz yalanını sonsuza dek bitirmiştir. Sonuç: Türk devlet aklının mutlak galibiyeti. 18 Ocak 2026 Orta Doğu tarihine büyük temizlik günü olarak geçecektir. Bu süreçte Erdoğan bir tilki zekasıyla küresel senaryoları masada eritmiş. Hakan Fidan bir kızıl kurt pençesiyle sahadaki terör düğümlerini birer birer çözmüştür. Rakka'da bugün tekbirler eşliğinde yükselen o huzur aslında Türk devletinin 1000 yıllık hafızasının ve barış pınarı ruhunun bir zaferidir. Analistler bugün şaşkın olabilir ancak biz biliyoruz ki Türk devletinin girdiği hiçbir oyun yarım kalmaz. Suriye'de bugün güneş Ankara'nın çizdiği ufuk çizgisinden doğmaktadır. Suriye'de silahlar sustu. Ancak Türk devlet aklının o sessiz ve derinden giden ilerleyişi asıl şimdi başlıyor. Çünkü Kızıl Kurt artık uyanmıştır ve tilki yuvasını tüm dünyaya karşı emniyete almıştır. Artık ne İsrail'in gizli ajandaları ne de İran'ın milis dalgaları bu yeni gerçeği değiştirebilir. Orta Doğu'da artık sadece Türkiye'nin dediği olur.